Evet gençler, ben Kadir Gümüş, Türk Dili ve Edebiyatı öğretmeniniz. Neredeyim? Yine buradayım. Ne için? A Y T Türk Dili ve Edebiyatı'nı tümlemek için. Fullemek değil, Türkçesini kullanalım, tümleyelim. Hadi bakalım. Cumhuriyet Dönemi Öğretici Metinler. Kısa bir arkadaşlar video olacak. Kısa bir konu çünkü. Nurullah Ataç. Deneme ve eleştiri alanlarında, yani bu alanlarda ismini duyurmuş. Sade değil, Türkçenin özleştirilmesi ve sadeleştirilmesi için mücadele etmiş bir kişidir. Nasıl dünyada denemenin bir numarası Montaigne, iki numarası Bacon'sa Türklerde de Nurullah Ataç. Deneme deyince aklımıza Nurullah Ataç. Arkadaşlar bir, günlerin getirdiği kesinlikle bileceksiniz. Hatta götürdüğüyle karıştırmayın. Günleri getiren Nurullah Ataç, günleri götüren Suud Kemal Yetkin. Bize günleri getiren Nurullah Ataç, günleri götüren Suud Kemal Yetkin. Sonra karalama defteri. Sonra okuruma mektuplar, yıldız atın. Sonra sözden söze diyelim, söz arasında Prospero ile Caliban, Kezban'a mektuplar diğer denemelerdir. Ama günleri getiren günlerin getirdiği Nurullah Ataç, günleri götüren Suud Kemal Yetkin. Karalama defteri, okuruma mektuplar, sözden söze diyelim, söz arasında Prospero ile Caliban ve Kezban'a mektuplar. Günlüğü vardır arkadaşlar. Günlük için günce tabirini kullanır. Günce bir ikidir. Tamam. Denemenin Türklerdeki bir numarası Nurullah Ataç'sa iki numarası Suud Kemal Yetkin'dir. Hem de sanat, felsefe, edebiyat gibi konularla ilgilenmiştir. Deneme ve eleştiri anlamında ünlüdür. Bak denemesine bakın. Günlerin getirdiği Nurullah Ataç'tı. Burada da günlerin götürdüğü. Günleri getiren Nurullah Ataç, günleri getiren Nurullah Ataç, götüren Suud Kemal Yetkin. Sonra yokuşa doğru var denemeleri, sonra düşün payı var. Yani hayalin payı gibi düşün. Edebiyat üzerine edebiyat konuşmaları, şiir üzerine düşünce adlı eseri vardır. Ve şunu hiçbir zaman unutmayın. Suud Kemal Yetkin deyince aklınıza estetik gelsin. Yani güzellik. Edebiyat da bir estetik sanattır, güzellik sanatıdır. Tamam mı? Estetik üzerine incelemeler yapar. Estetik ve estetik doktrinler tarihi direkt bize arkadaşlar Suud Kemal Yetkin'i hatırlatan parçalardır. Tamam mı? Günlerin getirdiği Nurullah Ataç, günlerin götürdüğü Suud Kemal Yetkin. Sabahattin Eyüboğlu. Sabahattin Eyüboğlu. Bir, Sabahattin Eyüboğlu. Azra Erhat, Halikarnas Balıkçısı.
Resmen bir Akdeniz aşığıdır. Anadolu hümanizmi deyince akla gelen kişilerdir. Bak, ünlü denemesi Mavi ve Kara. Adımız gibi bilelim. Ha, sanat üzerine denemeler adlı eseri de olsa bize soruyu çözdürecek eserin adı Mavi ve Kara. Şimdi gel. Nurlu Ataş. Günlerin getirdiği Suud Kemal Yetkin, Günlerin götürdüğü. Nurlu Ataş. Karalama defteri, okuruma mektuplar, Presboro ile Kaliban, Sözden Söze. Suud Kemal Yetkin, Günlerin götürdüğü Yokuşa Doğru, Düşün Payı ve Estetik. Tamam. Mavi ve Kara, Sabahattin Eyüboğlu. Cemil Meriç. Tarih, felsefe ve edebiyat alanında ünlü eserler yazar. Doğu-Batı ilişkisi, kültür uygarlık üzerine düşünür ve Doğu ve Batı medeniyetini aynı potada eritmek, sentezlemek ister. Gerçekten çok kültürlü bilgili. O kadar çok kültürlü ki. Düşünsene, okumak için arkadaşlar gözleri kör olur. Bir akraba ziyaretinden çıktıktan sonra ışıkları kim kapattı diye gündüz bağırmaya başlar. Ve o anda artık görmüyor. Düşünün, böyle bir adam. Deneme incelemeleri bu ülke. kırk ambar, kırmızı kaleme dikkat. Mağaradakiler kültürden irfana, umrandan uygarlığa. Kesinlikle kırmızı kalemle yazılması lazım bunlar. Saint Simon, ilk sosyolog, ilk sosyalist, sosyoloji notları ve konferansları, Hint edebiyatı, Balzac. Günlüğe jurnal ismini kullanır ve jurnal bir iki deyince aklımıza günlük gelir. Tamam. Ruşen Eşref Ünaydın, gazeteci yazardır. Röportaj ve mülakat türüne değer verir. Mülakat deyince aklımıza gelen kişidir. Tamam. Şimdi röportaj mülakatın biraz daha büyüğüdür. Mesela bunu bir sonraki videoda arkadaşlar edebi türlerde anlatacağım ama bak. Şimdi bir kişiyle soru cevap yazdı, yaptınız ve bunu aynen getirdiniz, kaleme aldınız. Mülakattır. Bir kişiyle yaptığın soru cevap. Arkadaşlar belgelerle, resimlerle, fotolarla, grafiklerle destekledin ve bunu gazetede yazı dizi, yazı dizisi haline getirdin. O zaman bunun adı röportaj olur. Tamam mı? Röportaj mülakatta kapsar. Ünlü röportaj mülakatları. Bakın. Anafartalar Kumandanı Mustafa Kemal ile Mülakat adlı eseri vardır. İşte burada Atatürk aşıklığı burada çıkar. Atatürk'ü Türk kamuoyuna, sonra dünya kamuoyuna tanıtır. Sonra diyorlar ki, sonra Çanakkale'de savaşanlar dediler ki ya da dedik şeklinde söyleyebiliriz. Tamam. Deneme var. Geçmiş günler, iki saltanat arasında istiklal yorumlar, anı, Atatürk özdeyiş hatıralar ve geçmiş günler. Ruşen Eşref Ünaydın deyince mülakat. Bir. Mustafa Kemal Atatürk, Anafartalar Kumandanı Mustafa Kemal'e mülakat diyorlar ki bu ikisinin adın gibi vereceksin. Kırmızı kalemlere dikkat. Altı. Salah Birsel, her zaman siz hızlandırıyordunuz ya. Bu sefer hızlandırmayın diye ben hızlanmayı deneyeyim. Dergisinin ismi Serçe. Serçe dergisini el yazısıyla yazması en önemli yer. Şiirde işlemiştik. Mizahi şiirleri vardı, güldürü şiirler. Bakın. Hacivat'ın karısı. Bunları ezberlemiştik zaten. Kikirikname. Dur şöyle. Kikirikname. Haydar Haydar. Köçekçeler. Ases gibi eserleri vardı. Şimdi deneme. Denemenin Türk edebiyatında Nurlu Ataş, Suud Kemal'le birlikte bel kemiğidir. Arkadaşlar Boğaziçi Beyoğlu'ndaki sanat çevrelerini anlatır. Bak. Kahveler kitabı. Kahve. Ah Beyoğlu, vah Beyoğlu. Gördünüz mü? Beyoğlu. Boğaziçi şıngır mıngır. Aa. Bak Boğaziçi'ni kimler anlatır? Boğaziçi'ni bir. Abdülhak Şinasi anlatır anılarında. Boğaziçi Beyoğlu'yu denemelerini anlatır Salah Birsel. Romanlarında Boğaziçi'yi anlatan da Halisi Uşaklıgil'dir. Ve şu üç kitabı Salah Bey tarihi olarak adlandırılır. Salah Bey tarihi. Kesinlikle yıldızlıdır. Tamam. Kahveler kitabı Ah Beyoğlu, Vah Beyoğlu, Boğaziçi Şıngır Mıngır. Şöyle deyin arkadaşlar. Boğaziçi'nden Beyoğlu'na kahve içmeye giden Salah deyin. Salah Birsel, Kahveler kitabı, Ah Beyoğlu, Vah Beyoğlu, Boğaziçi Şıngır Mıngır. Ha, Sergüzeşti yine Boğaziçi kullanacağız. Nono Bey ve Elmas Boğaziçi. Yine Boğaziçi ne yaptık arkadaşlar? Kullanmış olduk. Anlaştık mı? Bak, şiirin ilkeleri, şiir ve cinayet, Amerikalı Tolstoy, Kurutulmuş Felsefe Bahçesi, Bir Zavallı Sarı At, Şiirdeki Zenci, Gece Mavisi, Gandhi ya da Hint Kirazı'nın Gölgesi eserlerdir. Günlükleri var. Yaşlık Günlüğü, evet. Aynalar Günlüğü, evet. Hacı Bat'ın Günlüğü, evet.
Kuşları Örtünmek. Bunlar da günlüklerdir. Romanı var, ismi çok komik. Dört köşeli üçgen. Tamam. Mehmet Kaplan, Profesör Doktor, Yeni Türk Edebiyatı Profesörü İstanbul Üniversitesi'nde. E, yani rahmetli oldu şu an. Edebiyat tarihçiliği yönü çok güçlüdür. Yani araştırma inceleme yapar, kendini buna verir. Tahlil konusunda en ünlü kişidir. Bize soruyu çözdürecek eserlerini yazıyorum. Şiir tahlilleri bir iki ve tip tahlilleri. Şiir tahlilleri bir iki ve tip tahlilleri. Aynı zamanda Ahmet Hamdi Tanpınar'ın yanında yetişir. Tanpınar'ı inceler. Tanpınar'ın şiir dünyası. Tevfik Devir şahsiyet eser. Namık Kemal hayat eserleri, Büyük Türkiye Rüyası, Türk Edebiyatı üzerine araştırmalar, Nesillerin Ruhu. Tahlilci kim? Mehmet Kaplan. Tip tahlilleri, şiir tahlilleri. Tamam mı? Beyoğlu Boğaziçi kim? Salah Birsel. Kahveler kitabı, Bey, Ah Beyoğlu, Vah Beyoğlu, Boğaziçi, Şıngır Mıngır, Sergüzeşt, Nono Bey ve Elmas Boğaziçi. Boğaziçi buradan geçer. Boğaziçi'den Beyoğlu'na kahve içmeye giden Salah. Tamam. Arif Haritalar Kumandanı Mustafa Kemal'le mülakat ve diyorlar ki mülakatın üstadı Ruşen Eşref Ünaydın. Okumakta gözleri kör olan bu ülke Kırkambar, mağaradakiler kültürden ifrana umurlardan uygarlığa Cemil Meriç. Mavi ve Kara Sabahattin Eyüboğlu. Günlerin getirdiği getiren Nuri Ataş. Günleri götüren Suud Kemal Yetkin. Yokuşa doğru düşün payı Suud Kemal Yetkin. Karalama defteri, okurma mektuplar, sözden söze, Prespero'yla Kaliban'la da Nurullah Ataş'tır. Anlaştık mı? O zaman ben silgimi bulayım, tahtamı güzelce sileyim arkadaşlar. Selimciğim hemen sallasın. Bak tuttum. Ve arkadaşlar öğretici metinleri diğer tahtada Allah'ın izniyle bitireyim arkadaşlar. O zaman tahtamı izninizle siliyorum. Aynen Cumhuriyet dönemi öğretici metinlerine hocanız Kadir Gümüş devam ediyor. Haydi bakalım arkadaşlar. İsmail Habib Sevük. Gezi Yazısı adı edebiyat tarihinde kraldır. Özellikle gezi yazısında. Bak gezi yazıları var. Hop! Tuna'dan batıya ve Karablus Köprüsü. M E B kitaplarında her zaman verilir. O zaman lütfen hemen kitaplarınızı açın lütfen. Tuna'dan bak bunları Tuna'dan batıya bak Karablus Köprüsü'ne yıldız atın. Bak yurttan yazılar o zamanlarda Kurtuluş Savaşı ile ilgili anılardır. Araştırma incelemesine bakın. Türk teceddüt edebiyatı tarihi. Yani yeni Türk edebiyat tarihi. Teceddüt yenidir. Hatta tarihte falan görüyorsunuz ya. Sekbanı cedid, nizamı cedid yeniliktir. Aynı kökten gelir. Avrupa edebiyatı ve biz. O zaman İsmail Abdülsevik iki tane gezi yazısı. Tuna'dan Batı'ya Karablus Köprüsü. Araştırma incelemesi. Türk Teceddüt Edebiyatı tarihi. Tamam. Pertev Naili Boratav. Bak iyi dikkat et. Eflatun Cem Güney ile karşılaştırarak götüreceğim. Bak Selim Bey şu ikisini alır.
Pertev Naili Boratav halk edebiyatı ve folklor üzerine araştırmalar yapar. Eflatun Cem Güney'de. Ve masal deyince Pertev Naili Boratav asla gelen kişilerden birisidir. Eflatun Cem Güney de öyle. Zaten adamın adı Masalcı Baba. Biraz daha yaşlanınca Masalcı Dede diye bilinir. Şimdi masala bak. Eflatun Cem Güney E ile başlıyor ya. Onunki bak evvel zaman içinde. Evvel zaman içinde. Zaman içinde E ile başladığı için evvel zaman içinde. Arkadaşlar bakın. Peki Efla Pertev Naili Boratav'ınki ne? Onunki zaman zaman içinde. Bak E ile başlayan evvel zaman içinde. Bu zaman zaman içinde. Hemen alın lütfen bunlara yıldız atın. Bak Pertev Naili Boratav ne yapar biliyor musunuz? Kendi kafasından masal yazmaz. Halkın arasındaki masalları derler, yazıya geçirir. O zaman bunun yazdığı masallar aslında halkın masallarıdır. Tamam mı? Bak bu yüzden adı Az gittik, uz gittik. Yani kafasından yazmıyor. Halkın masalı. Bu yüzden adı az gittik, uz gittiktir. Ama Eflatun Cem Güney kafasından yazıyor. O zaman kendisi yazdığı için az gittim, uz gittimdir. Bunlar sürekli karıştığı için Ö S Y M'nin sevdiği bir alandır. Dikkat edin. Hadi. Zaman zaman içinde E ile başlamamış. Pertev Naili Boratav. Evvel zaman içinde E ile başlamış. Eflatun Cem Güney. Az gitti buz gittim. Kendi yazmış. Eflatun Cem Güney. Az gittik uz gittik derlemiş. Pertev Naili Boratav. Folklor demek halk kültürü, halk bilimi demektir. Köroğlu Destanı, Yüz Soruda Türk folkloru, folklor ve edebiyat diye inceleme, araştırma eserleri de vardır. Ve halk edebiyatının içerisinde olan folklor, halk biliminin Türk edebiyatındaki ilk akademisyen, ilk kürsü kuran kişidir. Eflatun Cem Güney'in Açıl Sofram Açıl, Gökten Üç Elma Düştü eserleri vardır. Tamam mı? Şevket Süreyya Aydemir. Arkadaşlar, biyografik roman ünlüdür. Biyografik roman nedir? Ünlü kişilerin hayatını anlattığı romanlarıyla. Örnek vermek istiyorum. Tek Adam. Tek Adam'da Mustafa Kemal Atatürk anlatılır. Peki hocam, ikinci adamda da, evet, Mustafa Kemal Atatürk'ten sonra ikinci adam İsmet İnönü anlatılır. Tamam. Peki hocam, suyu arayan adam Peki suyu arayan adam da kendisini anlatır. Ve bu yüzden bu diğerlerinden farklı olarak otobiyografiktir. Tamam mı? Bakın Menderes'in dramı. Menderes anlatır. Biyografik roman. Makedonya'dan Orta Asya'ya Enver Paşa. Burada da Enver Paşa anlatır. Tam biyografik roman ve Toprak Uyanırsa. O zaman bak. Tek adam Mustafa Kemal Atatürk. İkinci adam İsmet İnönü. Suyu arayan adam kendisi. Tamam. Bunları mutlaka bilelim. Şevket Rado sohbet deyince aklımıza gelecek ve size sınavda soru çözdürecek eser. Eşref Saadi, sohbetin kralı. Ümit Dünyası, Hayat Böyledir, Saadet Yolu, İnsan Severse Yaşar, diğer eserler. Gezi yazıları var. Amerika Masalı, ellinci yılında Sovyet Rusya, Milliyetçi Çin ne alemde. Tamam. Vedat Günyol, Paris'te Halide Edip'le tanıştı ve edebi kişiliği burada gelişti. Dile gelseler, devlet insan mı? Bu cennet, bu cehennem, orman ışırsa daldan dala gibi denemeleri vardır. Azra Erhat, Yunan ve Roma dili üzerinde uzmandır. Mavi Anadoluculuk akımının resmen temsilcilerinden başta gelir. Azra Erhat, Yunan kültürünü incelediler, Akdeniz edebiyatını araştırdılar. Halikarnas balıkçısı ve mutlaka bilmemiz gereken Azra Erhat saydık, Halikarnas balıkçısını saydık ve Sabahattin Eyüboğlu bu anlamda ünlüdür. Gezi yazıları var. Mavi Anadolu, Mavi Yolculuk. Soruyu bize bu çözdürür çünkü Mavi Anadoluculuk akımı. İlyada, Odessa, Eşek Arıları, Gargantua gibi çevirileri var zaten. İlyada ile Odessa Yunan destan değil miydi? Hasan Ali Yücel. Can Yücel'in sevgili babasıdır. Dönemin Milli Eğitim Bakanlığı yapmıştır. Şiirleri Dönen Ses Sizin için, bileceğiniz eseri, Pazartesi Konuşmaları, İçten Dışa, Hürriyete Doğru, İyi Vatandaş gibi eserleri vardır. Evet gençler, Cumhuriyet dönemi şiirini bitirdik. Cumhuriyet dönemi hikaye romanını bitirdik. Cumhuriyet dönemi tiyatrosunu bitirdik. Cumhuriyet döneminde öğretici metinleri de bitirdik. E şimdi bu anlattıklarımız dışında kalan hani e, Ö S Y M'nin sınavlarda böyle sordu değil de ya sorarsa diyebileceği diğer kişilerle izninizle devam ediyor. Sait Maden, Dergilerde şiirleri yayımlanan, bu yirmi dörtte yirmi dört yapabilmek için en küçük bir ayrıntıyı bile kaçırmamak isteyenler için. Tamam. Şiir çevirisi ödülleri aldı. Aynı zamanda pek çok kitap ve dergi kapağı tasarladı. Şiir Tapınağı insanoğlunun beş bin yıllık şiir serüveni antolojisidir. Şiirleri Açıl, Ey Gizem, Hiçlemelerdir. Tamam. Geldik Yılmaz Öztuna. Siyaset ve tarih alanlarında eğitim veren Türkiye'de ilk Türk musiki tarihi kürsüsünü kuran kişidir. Sade bir dille eserlerini yazıyor. Osmanlı tarihinin doğru araştırılması için elinden geleni yapıyor. Türk tarihinde Yapraklar, Osmanlı Padişahlarının Hayat Hikayeleri adlı eserleri vardır. Suat Batur, Türkçe ve Türk Dili ve Edebiyatı öğretmeni yapar, iki bin beşte emekli olur. Hikayede adını duyduk. Özellikle Kırmızı Bisikleti ünlüdür ve bir hatıra hikayesi vardır. Anneannem isimli roman vardır. Nahit Sırrı Örik, Sultan Hamid Düşerken adlı eseriyle ön plana çıktı. Tarihi bir romandır. İkinci Meşrutiyet'in ilanını ve ikinci Abdülhamit'in tahttan indirilmesini anlattığı en ünlü romanıdır. Eve Düşen Yıldırım diğer ünlü romanıdır. Kıskanmak hikayeleri var. Sanatkarlar, eski resimler, kırmızı ve siyah, İstanbul ve eski değerleri anlatır demek. Nahit Sırrı Örik, Sultan Hamid Düşerken ve Eve Düşen Yıldırım. Tamam, bunlarla biteceğiz. Cahit Uçuk. Cahit ismini almasının sebebi babasının Hüseyin Cahit Yalçın'la dost olması. Sanat hayatına şiirle başladı ama çocuklar için yazdığı masal, hikaye ve romanlarla ünlendi. Özellikle çocuk edebiyatından Türk ikizleri deyince Cahit Uçuk akla gelir. Gümüş Kanat, Üç Masal, Ateş Gözlü Dev, Eve Giren Güneş diğer eserlerdir. Bakın romanları Küçük Ev, Kanlı Düğün, Uçan Su, Değirmen Taşı, Hikaye, Cennet Bahçesi, Işıklı Pencere, Altın Pabuçlar. Ama Cahit Uçuk deyince Türk ikizleri akla gelecek. Ümit Yaşar Oğuzcan pek çok şiir bestelendi. Ünlü bir sanatçı olmasına rağmen üç kez intihar girişiminde bulundu. Ve bunlar başarısız oldu. Daha sonra oğlu intihar etti. Sanki baba öyle intihar edilmez, böyle edilir dercesine. İlk şiirleri Faruk Nafiz Çamlıbel etkisindedir. Aruz ölçüsü kullanarak rübailerde yazar. Deniz Musikisi, Dillere Destan, Aşkımızın Son Çarşambası, Seninle Ölmek İstiyorum, Sahibini Arayan Mektuplar, Sadrazamın Sol Kulağı, Acılar Denizi, Yüz Yıl Yanarım, Yanmayı Öğrendimse Ümit Yaşar Oğuzcan. Canan Tan.
Son zamanlarda arkadaşlar özellikle iki bin sekiz iki bin dokuzda çok satılan oldu. Tamam mı? Eczacılıktır asıl mesleği. Konusunu gerçek hayattan alan hikaye ve romanlarıyla ünlenir. Asıl mesleği eczacılıktır. Bak, Piraye adlı romanı çok satıldı. Yüreğim Seni Çok Sevdi adlı romanı çok satıldı. Şöyle çizeyim ki romanın hepsini yuvarlak içine alabileyim. Yüreğim Seni Çok Sevdi. En son Yürekler Ölür, İz, Issız Erkekler Korosu, Hasret, Pembe ve Yusuf. Hikaye, Çikolata Kaplı Hüzünler, Söylenmemiş Şarkılar, Aşkın Sanal Halleri, Mizahi, Sol Ayağımın Baş Parmağı ister mor ister mavi olarak bilinir. Ama Canan Tan deyince Piraye, Yüreğim Seni, Yüreğim Seni çok sevdi. Onları lütfen arkadaşlar yıldız atın. Tamam. Gençleri ilgilendiren romanlarda. Yedi Güzel Adam. Unutmayınız Sezai Karakoç, Nuri Pakdil, Akif İnan, Erdem Beyazıt, Ali Haddin Özdenören, Rasim Özdenören, Cahit Zarifoğlu. Yedi Güzel Adam şiirinin de şairi Cahit Zarifoğlu. Enis Batur. Şiirlerinde İngilizce, Almanca, Fransızca, Latince sözcükler kullanır. Doğu ve Batı şiirini kaynaştırır. Musikiye yer verir. Kapalı şiirler yazar. Şiirleri bir orta çağ yalnızlığı, İblise göre İncil'i, Sarnıç, Sütte ne çok kan mürekkep şeklinde karşımıza çıkar. Tahsin Yücel. Yapısal eleştirinin öncüsüdür. Hikayeleri Hane Yaşamalı ve Düşlerin Ölüm adlı hikayelerinde kendi geçmişten hareketle Anadolu insanın dramını anlatır. Aykırı Öyküler, Uçan Daireler. Romanları var. Peygamberlerin Son Beş Günü. Fikir ve ideolojilerin insanı robotlaştırmasını anlatır. Sonuncu, Selam Bey'in yirmi yedi yılda yazdığı yirmi yedi bin sayfalık Serencam adlı eser anlatır. Bıyık Söylencesi, Mutfak Çıkmazı, Kumru ile Kumru. Bir kapıcı kadının Kumru Hanım'la yükselişi anlatılır. Yalan, Gökdelen eserleridir. Şöyle diğer sanatçılara şöyle yapacak olursak. Bak. Hadi bakalım. Sait Maden var, Yılmaz Öztuna var, Suat Batur var, Kırmızı Bisikletini bilin, Naci Sırrı Örik'in Sultanahmet düşerken eve düşen yıldırımını mutlaka bilin, Cahit Uçuk'un Türk İkizlerini mutlaka bilin, Ümit Yaşar Oğuzcan'ın Aşkımızın Son Çarşambası, Sahibini Arayan Mektuplar, Sadrazamın Sol Kulağı, Yüz Yıl Yanmayı, Yanarıp Yanmayı Öğrendimse bilin. Canan Tan gençleri ilgilendiriyor da Piraye, Yüreğim Seni Çok Sevdi. Bu yaştaki yani siz izleyenler için güzel romanlardır. Yedi Güzel Adamımız var, Enis Batur var, Tahsin Yücel'in romanlarını şöyle bilin. Peygamberlerin Son Beş Günü, Sonuncu Bıyık Söylencesi, Mutfak Çıkmazı, Kumru ile Kumru, Yalan Gökdelen hikayeleri, Hane Yaşamalı ve Düşlerin Ölümü diyebilir. Anlaştık mı? Ya bunları niye? Hocam Ö S Y M bunları soruyor. Arkadaşlar Ö S Y M bunları sormuyor. Ama yine de ben En küçük bir ayrıntıyı bile kaçırmayalım. Ya sorarsa diye sizi garanti altına almaya çalıştım. Tamam mı? O zaman arkadaşlar diğer videoda görüşmek üzere. Esen kalın.